Herkese merhaba arkadaşlar. Ben EFE BURKAY KADAYIFCI. Sizlerle Türkçe dersinde cümlede anlamı kullanıyoruz. Hazırsanız hadi başlıyoruz.
Ya bilme, daha yeni hapisten çıktı da anca bu kurdu dağıtımı
Cümlede anlam.
İyi ki de kurdu
Duyguları, düşünceleri ya da durumları yargı bildirerek anlatan ya da söz ya da söz dizisine cümle denir. Anlam ilişkilerine göre cümleler. Eş anlamlı, anlamdaş cümleler.
Açılıyoruz arkadaşlar büyüklerimize.
Aynı duyguyu, aynı yargı, düşünceyi, aynı yargıyı farklı sözcüklerle ifade eden cümlelerdir. Bu cümleler farklı söyleyiş özelliklerine sahip olsalar da asıl anlatılmak istenen cümle bakımından tam bir eşit bir söz konusudur.
Yolunda abi, merak etme. Etimde sıkı bağladık.
Bir romanda aradığın en önemli şey konunun ele alınmış biçimli cümlesiyle bir varlığın neyi anlattığı değil, onu nasıl anlattığı önemlidir cümlesi arasında içerik açısından bir eşitlik olmadığı halde anlatılmak istenen düşünce bakımından eşitlik söz konusudur. Belirli bir hedefi olmayan insanı kimse yardımcı olamaz cümlesiyle bir insan hangi yerine yelken açtığını bilmiyorsa hangi rüzgar kime yaramak ve sası verilmek istemez. Yakın anlamlı cümleler. Anlam bakımından tamamen aynı olsa da düşünce bakımından bir destek veren aynı doğrusu olan cümlelerdir. Hiçbir suçlu kendi lisan maddesinden beraat edemez. Suç işleyen bir insan işlediği suçu başkaları bilmese de vicdanen rahat edemez. Bu cümleler birbirlerine yakın olması ifade ettikleri için yakın anlamlı cümle olarak değerlendirilirler. Tek kanatlı kuş olmaz. Yalnız taş duvar olmaz. Anlamca birbiriyle çelişen cümleler. Aynı konuda söylenmiş ancak birbirine ters düşen yargılardır.
Durmadı, durmayacak.
Anlamca birbiriyle çelişen cümleler.
Müsaade
Nerede verilen yargılar birbirini çürütür, birbirini çürütür.
Kapıyı
Sanatçı havasını yakalamak için önüne bakmalıdır. Geçmiş ya da varlığını kullanan sanat önüne mahkumdur. Bu cümleler konuya bakış açısı bakımından birbirine çelişmekte ve birbirini çürütecek yargılara sahiptir.
O zaman
Fazla mal göz çıkarmaz. Azıcık aşın, aşın ağrısız başın. Akıl akıldan üstündür. Aklın yolu birdir. Genel ve özel anlamlı cümleler. Aralarındaki ortak özelliklere göre daha çok varlığı kapsayan, aynı kavramları topluca düşündüren sözcüklere genel anlamlı sözcükler denir. Genel yargılara göre daha dar kapsamlı olan kavramları tek tek düşündüren sözcüklere özel anlamlı sözcükler denir. Dünya üzerinde şelaleleri ünlü birçok şehir vardır. Amerika'nın New York ve Ontario şehirleri Niagara şehirleriyle ünlüdür. Şelaleleriyle ünlüdür. Karşılaştırma cümleleri. Bir kavram ya da düşünceyi daha anlaşılır hale getirmek için onu başka bir kavram ya da düşünce ile ortak ya da farklı yönlerini vurgulayarak mukayese etmektir. Öğretmen sınıfın en yararlısını en öne tuttu. Son zamanlarda daha da güzelleştirilmişti. Sınıfta evin kadar çalışkandı. Karşılaştırma ve benzetme cümleleri karıştırmamalıdır. Karşılaştırmada üstünlük, eşitlik ya da eşitlik gibi bir derecelendirme vardır. Benzetmede bu duruma rastlanmaz. Ahmet aslan gibi bir çocuktur. Benzetme. Aslan, Ahmet aslan kadar güçlü bir çocuktur. Neden? Sonuç cümleleri. Bir eylemin ya da hangi nedenden dolayı yapıldığını veya hangi nedenle yapılmasını anlatan cümlelerdir. Bu cümlelerde yüklem neden, niçin soruları sorulur. Bu cümlelerde ikiden dolayı, için, çünkü diye sözcükleri ve ekleri kullanılır. İşin yoğunluğunu aylardır yaşayanlar gidemiyor. Yağmur yağdığı için maçı ertelemek zorunda kalmışlar.
Amaç sonuç cümleleri. Amaç sonuç cümlelerinde yargılardan biri diğerinin gerçekleşmesi amacıdır. Bu cümlelerde ekmek için, ekmesi için, üzere gibi ifadeler kullanılır. Neden sonuç cümlelerinde olduğu gibi amaç sonuç cümlelerinde neden, niçin soruları sorulur. Aralarındaki fark ise neden sonuç cümlelerinde neden cümlesinde yargı da sonuç cümlesindeki yargı gerçekleşmiştir. Amaç sonuç cümlesinde ise amaç cümlesinde belirtilen yargı henüz gerçekleşmemiştir.
Bir dakika kaydı durdursana.
Sınava daha iyi hazırlanmak için özel kursa gidiyor. Cümlesinde sınava daha iyi hazırlanmak amaçtır ve henüz sonuca ulaşmamıştır. Bu cümlede gerçekleşmiş olan tek yargı sonuç cümlesindeki kursa gidiyor eylemidir. Aynı cümleyi neden sonuç cümlesine çevirelim.
Katranı kaynatsan olur mu şeker?
Özel bir kursa gittiği için sınava daha iyi hazırlandı.
Cinsine sindi. Çok zor kokardın hala.
Bu cümlede ise hem kursa gitme eylemi hem de sınava daha iyi hazırlanmış olma eylemi sonuca ulaşmıştır.
Evlendirmek isteyen
Amaç sonuç neden sonuç cümlelerini ayırt etmenin bir yolu da için kelimesinin yerine amacıyla yazmaktır. Yazıldığında ifade anlamlı oluyorsa amaç sonuç,
Çünkü bu
anlamsız oluyorsa neden sonuç cümlesidir. İyi bir dil öğrenmek için yurt dışına çıktı. İyi bir dil öğrenmek amacıyla yurt dışına çıktı. Cümlenin amacı anlamı bozulmadığı için amaç sonuç cümlesidir. Koşul sonuç cümleleri.
Sarı eniştem beni kendi elleriyle ziyaret etsin.
Bir durumun ya da eylemin gerçekleşebilmesinin bir koşula bağlı olduğu cümlelerdir.
Senin burnu gırtlağını keserim.
Tatile gidebilmek için işini bitirmesi gerekiyordu. Bu cümlede tatile gitme eyleminin gerçekleşmesi işin bitmesine bağlıdır.
Bak acımam, keserim kunduzu gırtlağını.
Denesene.
Her iki evrende henüz gerçekleşti ve işler bitmezse gerçekleşmeyecektir.
Oğlum.
Babası bu yıl derslerinde başarılı olursa ona bisiklet alacak.
Sakin.
Hayat sevince güzel. Gerekçe yargılar.
Niye böyle bir şey
Gerekçeyle birlikte verilen cümlelerdir.
Oğlum niye?
Bu cümlelerde yargılardan biri diğerinin gerçek gerekçesidir.
İndir lan! İndir ya. Peki.
Gerekçe cümlelerini neden sonuç ilişkili cümleyle karıştırmamak gerekir.
Hesabı koymuştun ya sen. Hatırlıyor musun? Ben o kaba sana
Neden sonuç cümlelerinde bu sıra gerçekleşmiş gibi bir neden ve bu nedene bağlı olarak gerçekleşmiş bir sonuç vardır. Gerekçe cümlelerde ise önce bir durum, sonra gerekçesi gelir veya
Duydun
yargının olması gerekmez.
Sen bana hayır diyemeyecek misin?
Yargının olması yeterlidir.
Herkes deli. Burası benim memleketim.
Biraz acele etmeliyiz. Derse geç kalabiliriz. Acele etmediğimiz için derse geç kalabiliriz. Derse geç kaldık. ÖSYM son yıllarda gerekçe yargıları daha çok kullanmaktadır. Hangi cümlelerde gerekçeyi birlikte vermiştir? Numaralanmış cümlelerden hangisi kendinden önceki kişinin gerekçe grubundadır gibi soru kalıpları
Ben söyledim. Ciddiye alma onu. Dinleme.
sıklıkla kullanılmaktadır.
Ciddiye al ki. Ciddiye al ki mallarını alabil.
A. Anlatımlarına göre cümleler. 1. Doğrudan ve dolaylı anlatım. Başkasına ait bir sözün biçimsel bir değişikliğe uğratılmadan olduğu gibi aktarılmasına doğrudan anlatım denir. Başkasına ait bir sözün biçimsel değişikliğe uğratarak kendi ifademiz içinde aktarmaya dolaylı anlatım denir.
Yok yok, çok zekisin Kıvanç.
Atatürk, egemenlik kayıtsız şartsız nimetindir demiştir. Doğrudan anlatım. Atatürk, egemenliğin kayıtsız şartsız nimete ait olduğunu söyledi. Dolaylı anlatım. Annem yemekten önce elini yıka dedi. Annem yemekten önce elini yıkamamı söyledi. Öznel demesi anlatım. Kişiden kişiye değişebilen anlatıcının kendi yorumlarını, duygu ve düşüncelerini belirttiği cümleleri öznel anlatıcı cümleler denir.
Annem görmeden çekseydik ne güzel olur. Rica etsem Aziz'e söyler misin? Geç kalmasın, çok işimiz var.
Anlatıcının duygu ve düşüncelerine değil, bilgisel, bilimsel ve nevresenin
Aziz gelmedi ki okula. Neden? Bilmiyorum. Bir tek evde kaldı o.
gerçekliğine dayanan, kişiden kişiye değişen cümlelere nesnel ve anlamlı cümle, anlatıcı cümleler denir.
Sen nereden biliyorsun? Söyledim.
Güneş, gökyüzündeki milyonlarca yıldızdan yıldızda bir yalnızca bir tanesidir. Nesnel. Dünyanın en güzel manzarası hiç kuşkusuz batmakta olan güneşin denizde yaşamasıdır. Orijinal. Geçmişten bugüne toplum üzerinde iz bırakmış olan türkülerden oluşan bir albüm hazırlamış. Nesnel. Geçmişten bugüne toplum üzerinde iz bırakmış olan türkülerden oluşan harika bir albüm hazırlamış. Kendi yolunu katı için eser. Üslup ve içerikle ilgili cümleler. Bir yazarın ele aldığı duygular, düşünceler, olaylar kısaca arasında anlattığı her şey o eserin içeriğini meydana getirir. Yazarın bütün bu konuyu ele almış biçimine ise üslup denir. Zülfü Livaneli bu kitabında Yaşar Kemal'in hayatını ve eserlerini ele almış. Yaşar günlük konuşma dilinin inceliklerinden ustaca yararlanmıştır. Üslup cümlesi. Yaşar kır ve kırın sorunlarını okuru sıkmadan akıllı ve sade bir dille anlatmış. Karşıt bildiren cümleler. Birbirine karşı özellikleri, durumları, duyguları ve ya da yargıları içeren cümlelerdir.
Efe ben geliyorum, tamam mı?
Doktorun yüzündeki yumuşak ifade doktorun iğne yapacağını söylediğin çerçevesi. Hayatın kime iyilik, kime kötülük getireceği belli olmaz. Kinaye cümleler. Cümlede ifade edilen düşüncenin genellikle anlayıcı biçimde tam tersine kasteden anlatım biçimidir. Okulunu o kadar çok seviyor ki devamsız şükran sınıfta kaldı. Takımımız bu haftaki maçında muhteşem bir oyunla 4-0 mağlup oldu. Tanım cümleleri. Tanım cümleleri herhangi bir kavramın ya da varlığın ne olduğunu ifade eden cümlelerdir. Bu nedir sorusunun cevabı genellikle tanım cümlesidir. Şiir, söz ve musiki arasında sözden ziyade musikiye yakın bir türdür. Ev, bir kişinin ya da bir ailenin oturduğu, içinde yaşadığı yerdir.
Aşama bir durum bildiren cümleler. Bir durumun derece derece olumlu ya da olumsuz yönde değiştiğini anlatan cümlelerdir. Genellikle yıldan yıla, günden güne, geçtikçe, gün geçtikçe gibi ifadeler kullanılır. Köyler her geçen yıl biraz daha yakın yalnızlaşıyor. Hastalığı yüzünden gittikçe şey yapıyor. İçeriklerine göre cümleler. Varsayım cümleleri. Gerçekte olmayan bir düşünceyi ya da durumu geçici bir süre için gerçekleşmiş gibi kabul etme durumudur. Varsayım anlatan cümleler, diyelim ki, tut ki, farz edelim, kabul edelim gibi kalıplaşmış ifadeler içerir. Diyelim ki sınava ilk bine geldin. İlk tercihin ne olur? Farz et ki biz biz değiliz. Burayı dolduran birçok insandan biriyiz. Değerlendirme cümleleri. Bir sanat eserinin, sanatçının ya da durumun ya iyi ya da kötü yönlerini göstermeye, özelliklerini belirtmeye eleştiri denir. Değerlendirmeler, öznel ya da nesnel, olumlu ya da olumsuz olabilirler. Değerlendirme belli bir eser, kişi ya da durum üzerinde yapılır. Genel kanı niteliği taşımaz. Yani bir tavsiye ifadesi taşımaz var. Türkçe arasında teknik açıdan gelişler olduğu yadsınamaz bir gerçektir. Ama konu ve kalite bakımından her geçen gün biraz daha geliyor, karışık espriler ve yersiz argolar havada uçuşuyor. Yazarın kereviz çizmesi tavırı daha kitabın ilk sayfasında kendini hissettiriyor. Çıkarım cümleleri. Bir kişinin herhangi bir olaya ve durumla veya durumla ilgili gördüklerinden veya duyduklarından bir anlam çıkarmasıdır. Yorumlama aynı zamanda kişisel bir değerlendirmedir. Yüzüne her baktığımda gözlerini kaçırıyor. Sanki benden bir şeyler saklıyor.
Bu cümlede anlatıcı, karşıdaki kişinin gözünün kaçırmasından bir çıkarım yapıyor, kendince yorumluyor. Sanatçının başkalarını taklit etmesi eserinin özgünlüğüne gölge düşürür. Bugün mutlu görünüyor, demek ki şarabı iyi geçmiş. 4. Olasılık cümleleri. Bir gerçekleşme ihtimali olduğunu dile getiren ve kesinlik bildirmeyen cümlelerdir. Bu güzel alışkanlığı küçük yaşta kazanmış olmalı. Havadaki asabi sistem muhtarı uçuşa erteleyebilir. Öğretmen bu konu üzerinde fazla durdu, sınavda çıkabilir. Ön yargı cümleleri. Bir kimseye veya bir şeye ilgili olarak olay gerçekleşmeden söylenen olumlu ya da olumsuz yargı içeren cümlelerdir. Bu işi başarabileceğinden kuşkum yok. Göreceksiniz bu işi de elini yüzüne bulaştıracak. Eşitlik cümleleri. Bir şeyin, bir olayın, bir durumun nitelik ve nicelik bakımından kıyaslanması sonucu ortaya çıkan benzerlik ve eşitlik durumudur. Bence bu sınavdan ikiniz de aynı puanı alacaksınız. Babalarından kalan mirası eşit bir şekilde paylaştılar. Bütünleme cümleleri. Herhangi bir varlığı duyumlarımız aracılığıyla algıladığımız ayrıntılarla anlatmaktadır. Bu cümlelerde bitkilerin sıfatlarına ve seçimlerine sıkça yer verilir. Önümüzde uçsuz bucaksız tarlalar ve sarı sarı başaklar bize göz kırpıyordu. Sessiz bir sonbahar akşamı yağmur çisil çisil atıştırıyor. Öneri cümleleri. Bir sorun çözmek veya bir durumu daha iyi anlatmak için görüş ve düşüncenin öne sürdüğü cümlelerdir.
Ağaçtan elmaya ulaşabilmek için merdiven kullanmalısın. Konuyu daha iyi anlamak için önce tekrar et, sonra da bol bol soru çöz. Beklenti cümleleri. Gerçekleşmesi beklenen davranış ve işi bildiren cümlelerdir. Beklentiler gerçekleşirse olabilir. Yaptığın ilk gerçekleşmeyi umuyorum. Bizi bu sefer daha sıcak karşılayacağını düşünmüştü. Hayıflanma cümleleri. Bir kişinin herhangi bir olaydan ya da veya yapmadığı bir işten dolayı duyduğu üzüntüyü anlatan cümlelerdir. Keşke sabah daha çok çalışsaydım. Gençlik geçmeden günü gün etmek vardı. Sitem cümleleri. Bir kişinin bir davranışlardan dolayı kıvırdığını öfkelenmeden belirtmektir. İnsan buralara kadar gelir de bizi aramaz mı? Gideri aramadı, bir mesaj bile atmadı. Yakınma cümleleri. Bir durumdan duyulan rahatsızlığı kızgınlıkla ve suçlayarak ifade etmektir. Nerede nasıl davranacağını hiç bilmiyor. Bir de adını geri getirmeyi öğrense. Şaşırma cümleleri. Beklenmeyen bir durum karşısında ne yapacağını, nasıl davranacağını bileme ve hayret içinde anlamı taşıyan cümlelerdir. Bu mevsimde ağaçlar çiçek açmış. Gittiğini zannederken bir tesadüfi karşılaşmayın mı? Gözlerine inanamadım. Kanıksama cümleleri. Olumsuz bir durum veya olayı sürekli yaparak ve yaşayarak alışmadır. Kaldırımda park edilmiş araçlar görmek artık beni kızdırmıyor. Üst kattakilerin gözlerini duymazdan gelmeyi öğrendim. İnkar cümleleri. Kişinin yaptığı bir işi, söylediği sözü ve tanık olduğu bir şeyi yapmadığını, bilmediğini söyleyişidir. Bu sözümü ona ben mi söylemişim? Bütün bu olanları ben mi yapmışım?
Beğenme cümleleri. Bir varlığa ve bir olaya veya bir olayın sonucuna yönelik övme veya onarma cümleleridir. Aferin sana. Ödev dediğim böyle yapılır. Sorunlara iyimser bir tavırla yaklaşan iyimser bir insandır. Cümle yorumlama. Cümle oluşturma. Sözcük veya sözcük gruplarına ayrılmış olarak verilen cümlelerin anlamı ve kuralı bir cümle haline getirilmesi istendiğinde yapılacak ilk iş, öncelikle büyükleri belirleyip sonra yerleştirmek, daha sonra en başa özneyi yerleştirip anlam bütünlüğüne göre diğer ögeleri yerleştirmektedir. Yama yaptığınızda 3, 2, 4, 5, 1 şeklinde cümle kurmuş olur. Bu bir işin dünyasında en son yıllarda adından en ama en çok çocuk yetiren yemekçi ama aynı zamanda bir o kadar da tartışmalı kavramlardan biridir. Cümle tamamlama. Verilen cümlelerde boş bırakılan yerlerin anlam bütünlüğünü sağlayacak şekilde doldurulmasıdır. Bu tarz soruları çözerken yapılacak iş, cümlenin girişinden çıkarılan anlam doğrultusunda boşlukları doldurmaktır.
Bu yapılırken dil bilgisi kuralları göz önünde bulundurulmalıdır. Eklenen ön tek sözcükler hem yapı bakımından hem anlam bakımından cümleye uygun olmalıdır. Hayatta başarıya yılmadan, hayatta çalışmakla yılmadan başarıya ulaşılır. Cümleyi en iyi tanımlayan sözcükler şunlardır. Arkadaşlar, Cümlede Anlam konusu bitirdik Türkçe dersinde. Bakalım Perşembe günü ne maddeyi ne sembolü gidecek, kontrol edecek. Hadi. İyi akşamlar. Görüşürüz.